Ankara Yaşamkent'te bölge sakinleri mahallelerindeki bozuk yollardan şikayetçi. İddia o ki altyapı çalışması nedeniyle kazılan yollar işlemler bitmesine rağmen bir türlü eski haline getirilemiyor. Sürücüler için de o çukurlarda ilerlemek tam bir işkenceye dönüşüyor.
Geçişte biraz zorlanıyorsunuz sanırım.
Evet, zorlandım.
En kötü iki haftadır falan bu şekil burası. Zaten arabaların birçoğu burada altını vurarak bir sürü hasar çıkarttılar.
Arabaların ön takımı gidiyor yani.
Kimi bebek arabasıyla, kimi otomobiliyle geçemeyeceğini anlayınca yolunu uzatıp başka yoldan gidiyor.
Niye takıldınız?
Görmedik yani.
Yolun durumunu.
Aynen.
Görüntüler ne bir köy yolu ne de taşradan. Çukurların derinliğinin kırk santimetreyi bulduğu yol Ankara Çankaya'dan.
Kar yağdığı zaman burası doluyor, kimse görmüyor. Bir anda hızlı giriyor.
Yol bu durumda neden? Bakılmadığı için, ilgilenilmediği için. Küçük araba olsa zarar verebilir.
Burası başkentin göbeği, Yaşamkent üç bin iki yüz otuz dördüncü sokak. Ama manzaralar sanki başkentin göbeğinden değil de başka bir alandan gibi. Çünkü işte bu yol bir altyapı çalışması sırasında asfaltı kaldırıldı. O asfalt bir daha da dökülmedi. Yolda da bu şekilde çukurlar oluştu. İşte bu yüzden araçların gelip geçişi de hiç de kolay olmuyor.
Daha çok çöküyor. Hemen hızlıca kapatılması daha iyi tabii.
Bir sürü milletin zararı var, şeyi var. Ne olacak bilmiyoruz.
Kazandığımızı sanayiye yatırıyoruz.
Bozuk yol yüzünden defalarca belediyeye başvurdular ama iddialara göre Ankara Büyükşehir Belediyesi kapı duvar oldu.
Bunu kimin yapması lazım? Belediyenin yapması lazım yani.
Bu nasıl bir belediyecilik anlayışı anlayamadık.
Bozuk yolda ilerlemekte sorun yaşayanlar sadece otomobil sürücüleri değil.
Her girdiğimizde zaten motorun altı kırılıyor. Direkt düşüyoruz. Başka çaresi yok.
İşte bu yollardan geçmek bir meslek grubu için de çok daha zor. Onlar motokuryeler bu yollardan geçerken bazen de ölüm tehlikesi atlatıyorlar. O yüzden onların bir mesajı var.
Bir an önce bu yolların tahliyesini, yapılmasını talep ediyorum. Uzun zamandır bu e, hayati riski yaşıyoruz.
İlgililere iletilir. Sizin sayenizde.